Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte köy ekmeği yapacağız. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. yirmi gram yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, yarım litre su ve de alabildiğince un kullanacağız. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle suyumuzun tamamını kabımızın içine döküyoruz. Daha sonra bir miktar unumuzu ilave ediyoruz. Ve de ikisini karıştırıyoruz. Hamurumuz tam olarak bu kıvama geldiğinde, asla kulak memesi kıvamında değil, yapışkan bir kıvam. Bu kıvama geldiği zaman yaş mayamızın hepsini ve de tuzumuzun hepsini ilave ediyoruz. Ve mayamız hamurumuza iyicene karışana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğururken sürekli alttan alıp bu şekilde üste koyuyoruz. Ve en başta söylemeyi unuttum. Suyumuzun özellikle çeşme suyu olmasına dikkat ediyoruz. Yaklaşık olarak yedi sekiz defa bu şekilde katlama yaparak kardığımız hamurumuzun üzerine çok az miktarda un koyuyoruz kurumaması için. Ve bu şekilde üzerini bir bezle örtüp yarım saat kadar dinlendireceğiz. Üzerini bir bezle örtüp yarım saat kadar dinlendirdiğimiz hamurumuzu şimdi artık sadece üç defa olmak üzere katlama işlemi yapacağız. Onun için de şöyle bir kaseye su koyuyoruz. O kasede elimizi hafiften ıslatıp şöyle katlama yapıyoruz. Yine ıslatıp yine bu taraftan katlıyoruz. Döndüre döndüre hamurumuzu buradan da ve buradan da bu şekilde iki tur döndürüyoruz. Bu katlama işlemimiz hamurumuzun göz göz olmasını, tam bir ekmek görünümünde olmasını sağlayacaktır. Aynen bu şekilde yine üzerine hafiften un serperek kaplıyoruz.
Ve üzerine yine bezle örtüp yarım saat daha dinlendirip bu işlemi iki defa tekrarlıyoruz. Arkadaşlar, ben bir defa daha katlama işlemi yaptım. Bu son katlama işlemi olacak. Bu katlama işleminden sonra bir daha katlama işlemi yapmayacağız ve bu katlama işleminden sonra hemen tepsiye koyacağız. Tepside bir on beş dakika bekleteceğiz. Ondan sonra pişireceğiz. Şöyle bastırmadan yine elimizi ıslatarak bir katlama yapıyoruz. Dilerseniz e, bu hamuru direkt bir tepsiye koyup pişirebilirsiniz veya ikiye bölüp farklı tepsilerde de pişirebilirsiniz. Ben ikiye böleceğim. Az sonra görüşmek üzere. Kalıplarımın içine yağlı kağıt koydum ve bir bıçak yardımıyla hamurumu ikiye böldüm. Hamurumuzu fazla dağıtmadan ve fazla bastırmadan direkt tepsimize bu şekilde alıyoruz. Ve aynı şekilde bu parça hamurumuzu da alıp tepsimize yerleştiriyoruz. Şimdi üzerine yine un serpeceğiz. Bu şekilde on beş dakika beklettikten sonra önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Üzerlerine şöyle bir çizik attım. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında elli beş dakika pişireceğim ve pişirirken yanına ısıya dayanıklı bir kase içine su koyuyorum. Kaynatılmış su olacak bu. Finalinde görüşmek üzere. elli beş dakika sonra ekmeğimdeki son durum budur. Ve bir de ekmeğin içini göstermek istiyorum size kesip. Bakın. Ekmeğin içi de bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten yumuşacık, harika bir köy ekmeği. Dışı çıtır, içi yumuşak. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.